Çemberin genel denklemi verilmiş. Merkezi yazalım. Eksi d bölü iki, eksi eksi sekiz bölü iki dört, eksi e bölü iki e olmadığı için sıfır. Dolayısıyla şurası dört, şu uzunluk dört. Merkezin apsisi dört olduğu için o halde yarıçap da dört. Burası da dört yarıçap olduğu için M noktasıyla A'yı birleştirdiğimde teğetle merkezi birleştirdiğim için doksan derece. Burası da yarıçap dört. B noktası dokuza sıfır noktası, yani bu uzunluk dokuz ise şuraya bir kalıyor. A M B üçgenine baktığımızda hipotenüs beş, dik kenarlardan biri dört. Demek ki bu üç dört beş üçgeni. A B uzunluğu üç. A noktasının apsisi altı, şu uzunluk altı. B noktasının ordinatı iki, şu uzunluk iki. Teğet noktasından dik çıkarsam merkezden geçecektir. Yani merkez bu doğru parçasının üzerinde. C B bir kiriş, merkezden kirişe dik inersem o kirişi iki eşit uzunluğa böler. Burası yarıçap. Bakın burası da oluşan dikdörtgenden yine R'ye eşit. Şurası iki ise buraya R eksi iki kalıyor. Burası da R eksi iki. Merkezle B noktasını birleştirirsem burası da R ve yine şu uzunluğun altı olduğunu görüyoruz. Oluşan dik üçgenden R'yi bulabiliriz. altı, R eksi iki, R. altı, sekiz, on olur mu diye düşünüyoruz. Yani R'yi on aldığımızda burası sekiz oluyorsa ki R yerine on koyduğumuzda sekiz oluyor. Demek ki R on. R on ise merkezin apsisi zaten altı idi. Ordinatı da on oldu. Merkez belli, yarıçap belli. Denklemi yazabiliriz. X eksi altının karesi artı y eksi onun karesi eşittir onun karesi yüz. B noktasının apsisi dört kök üç. Demek ki şu uzunluk dört kök üç. B noktası teğet nokta. Buradan dik çıkarsam merkezden geçecektir. Merkez bu doğru parçasının üzerinde olacak. Burası olsun. Orijinden çembere iki teğet çekilmiş. Burası dört kök üç ise şu uzunlukta dört kök üç olacaktır. Bir noktadan bir çembere çizilen teğet uzunlukları eşit. A noktasından dikiniyorum. Hatta bu tarafa da dikinelim. Şu üçgen üzerinden uzunlukları bulalım ki şurası fazla karışmasın. Şimdi doğrumuzun eğimi kök üç. O halde dikeyin yataya bölümü kök üç. Yani bu dikey bu dikeye eşit. Şu uzunluğa eşit. Buraya kök üç K dersem yatay, yani şurası da K olur.
Pisagor'dan buradan K'yı bulabiliriz. K'nın karesi artı kök üç K'nın karesi eşittir dört kök üçün karesi olacak. K'nın karesi kök üç K'nın karesi üç K'nın karesi yapar. dört kök üçün karesi de on altı çarpı üç kırk sekiz. Burası dört K'nın karesi. O halde K'nın karesi on iki oldu. K iki kök üç. Şuranın tamamı dört kök üçtü. Biz K'yı iki kök üç bulduk. Yani şu uzunluk iki kök üç, o halde buraya da iki kök üç kaldı. Kök üç K'yı hesaplayalım. Kök üç çarpı iki kök üç. Kök üçler üç yaptı. iki kere üç. Bakın şu uzunluk altı oldu yani. Burası da altı oldu. Merkezden kirişe dikiniyorum. A noktasıyla merkezi birleştirdim. Şu uzunluk iki kök üç. Burası da iki kök üç. Burası yarıçap. Burası yarıçap. Burası yarıçap. Şuranın tamamı altı olduğu için buraya altı eksi r kaldı. O halde şu dik üçgenden ben r'yi bulabilirim. R kare eşittir altı eksi r'nin karesi artı iki kök üçün karesi yani on iki. altı eksi r'nin karesini açalım. otuz altı artı r kare eksi on iki r. R kareler gitti. Eksi on iki r'yi sola aldım. on iki r olarak. Sağ tarafta otuz altı on iki daha kırk sekiz. Demek ki r eşittir dört. Orijinden açıortayı çizsem şu teğet noktasından geçecek. Neden? Küçük çember iki ekseni birden teğet. Bunun merkezini teğet noktalarıyla birleştirdiğimizde bir kare oluşuyordu. Karenin köşegeni de tabii ki buradan geçecek. kırk beşer derece. Hem küçük çemberin merkezinden geçecek hem de ikisinin teğet noktasından geçecek. Orijin aynı zamanda çeyrek çemberin merkezi, merkezleri birleştiren doğru parçası veya doğru teğet noktadan da geçiyordu. Bunu ispatlamıştık. Kare olduğu için ikizkenar dik üçgenler oluştu. Küçük çemberin yarıçapını R dersek, burası da R, şurası R kök iki, şurası da yarıçap, burası da R, şurası çeyrek çemberin yarıçapı dört artı dört kök iki, burası da çeyrek çemberin yarıçapı R artı R kök iki, bunlar birbirine eşit. Demek ki R eşittir dört. Merkez R'ye R olduğu için merkezin koordinatı da dörde dört. Artık çemberin denklemini yazabiliriz. X eksi dördün karesi artı y eksi dördün karesi eşittir dördün karesi on altı. Bir noktadan teğetler çizilmiş. Bu noktayı ben merkezle birleştirirsem simetrik bir yapı oluşur, açıortay olur. Alfa, alfa, burası buraya eşit olduğu için burası da iki alfa. Merkezin koordinatları ikiye iki. Dolayısıyla şu uzunluk iki, bu uzunluk da iki. Burada bir ikizkenar dik üçgen oluştu. O halde üç alfa kırk beş derece, alfa on beş derece. M bir tanjant dört alfa, M iki tanjant iki alfa. Bu dört alfa altmış derece, iki alfa otuz derece, tanjant altmış kök üç, tanjant otuz bir bölü kök üç. Bunlar birbirini götürür. Eğimler çarpımı bir.
Şu doğrunun denklemini yazabiliriz. Çünkü eksenleri kestiği noktalar belli. X eksenini eksi altıda kesiyor. X bölü eksi altı, y eksenini sekizde kesiyor. Y bölü sekiz eşittir bir. Paydalardan kurtulmak için yirmi dört ile çarpıyorum. yirmi dördü eksi altıya böldüm. Eksi dört x. yirmi dördü sekize böldüm. üç y. yirmi dörtte bir çarptım. yirmi dört sola aldım. Eksi yirmi dört eşittir sıfır. Çemberin merkezi iki ekseninde teğet olduğu için merkezin koordinatları R'ye R. Merkezin doğruya olan uzaklığı da bakın teğet olduğu için burası dik olacak. Yine R. Doğruya olan uzaklığını formülden yazalım. X ve Y yerine R yazıyoruz. Eksi dört R artı üç R eksi yirmi dört bunun mutlak değeri. Bölü kök içinde dördün karesi üçün karesi yani üç, dört, beş durumu var. beş eşittir. Bu uzaklık yine R'ye eşit. Şurası eksi R yaptı. Eksi R eksi yirmi dört dışarı çıkardık. R artı yirmi dört, beşi de karşıya çarpı olarak attık. beş R. Dolayısıyla dört R eşittir yirmi dört, R eşittir altı.